Gevaş Belediyesi'nin hizmetini görüyorsunuz. Gerçekten bizim başkanımız bir tanedir. Eşi emsali yoktur. Hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten onu sevmeyen varsa da sevmeye başlasın. Çünkü adam sevilecek insandır. Hizmeti gör, ondan sonra konuş. Ben ne kadar ondan razıyım, Allah bin kat ondan razı olsun. Teşekkür ederim onun ve ekibine çok teşekkür ederim bu hizmetten dolayı. Biz yıllarca böyle bir hizmet görmemiştik. Yeni bir yıllarca hizmeti beklerken yeni bizim başkanımız yeni başladı. Allah ondan razı olsun. Çok ve çok teşekkür ediyoruz. Sizleri de onu da Allah razı olsun, ona minnettarız.
Burası Koçak Köyü. Bundan daha önce parkelerimiz yoktu, yollarımız yoktu. Çamurdan, tozdan, şeyden geçinemiyorduk. Sağ olsun Murat Başkanımız geldi. Yollarımızı yaptı, parkelerimizi döşedi. Köye bir köyün çevresini değiştirdi. Buna nasıl teşekkür edilir bilemiyorum. Anca bu kadar olur. Bundan daha fazlası da olamaz. Kendisine, ekibine, çalışanlara hepsine çok teşekkür ediyoruz. Hürmetlerimizi sunuyoruz. Her şey çok güzel olmuş. Yapılmayan yer yok. Yapılmayacak yer kalmadı. Yapılacak da yer kalmadı artık. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Hürmetlerimizi sunuyoruz. Başkan ve ekiplerine teşekkür ediyorum ben.
Belediyesi olarak hoş geldiniz buraya. Yıllardır e, hizmete susamış bir mahalle olarak Gevaş Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve çalışanlarına. Özellikle çalışanlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Gevaş Belediye Başkanı Murat Sezer'in verdiği sözü yıllardır, yani yüz senedir bu köy bu hizmeti bekliyordu. Ancak Murat Sezer'in döneminde bizim bütün sıkıntılarımız giderildi. Rabbim bundan yardımcısı, yardımcısı olsun. Gevaş Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Rabbim yar yardımcısı olsun. Biz her zaman yanındayız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Rabbim devletimize ve Murat Başkanımıza zeval vermesin. Gevaş bir daha böyle bir başkanı görmeyecek. Bunu iyice aklınıza soksun.